Herkese merhaba.
Merhaba.
Bu, bugün yine biz yeni bir oyunla karşınızdayız.
Merhaba.
Evet. Toprak.
He.
Çok mu heyecanlandın?
Evet.
Açamıyorum. Ah, aferin Nehir yardım etti bana. Açıyor Nehir şimdi. Aç kızım. Ateş tut, çek. Yavaş yavaş. Çerçevemizi şey yapmayalım, patlatmayalım. Şimdi bunu koyduk.
Evet.
Şimdi dinozorları çıkartıp yani bu şekilde anneciğim. Hayır, o şekilde değil. Böyle. Hı. Bu şekilde yapıştırıyoruz üzerine.
Ay yapışmıyor.
Aha. Ama yapışmıyor.
Bu yapıştı. Bu ya hayır yapışmıyor.
Bakalım.
Ay bu yapışmıyor. Yapışmıyor.
Aa, yapışmıyor.
Evet. Anne sen bu şeyde çıkarttın şimdi bu nasıl yapışacak? Ha bu.
Evet, çıkarttık ya, yapışmıyor. Oraya da yapışmaz.
Bu da yapışmıyor.
Biz ne yapacağız? En iyisi buna bunları bu şekilde alacağız. Yapışkanlar süreceğiz arkasına. Ondan sonra yapıştıracağız.
Hadi silelim.
Silikonla ya da o tarz yapıştırıcı bir şeyle.
Hadi gidelim silelim.
Nereden bulacağız yapıştırıcıyı şimdi? Şimdi yapıştırıcımız yok ki.
Neden?
Ah, tüh, bütün hayallerimiz suya düştü.
Tüh.
Çok güzel hayallerimiz vardı. Bunları bunun üzerine yapıştıracaktık.
Tüh. Tüh ya.
Böyle. Mesela böyle ben gördükçe alacaktım bunlara benzer şeyler. Böyle yapıştıracaktık.
Yapıştı.
Daha önce buna benzer bir şey almıştım.
Yapıştı.
Almıştım daha doğrusu.
Ne? Hey!
Onlar yapışıyordu ama bunlar yapışmıyor.
Kimi?
Yapışkanlar hiç kuvvetli değil.
İnşallah böyle yapalım.
Evet, böyle yapalım. Sonra yapıştırırız. Arkadaşlara göstermek amaçlı böyle koyalım. Hadi üstlerine koyalım hadi.
Ben
Sonra da yapıştırıcıyla yapıştırırız bunları.
bu da köpek için.
Koy bunu da.
A B C. Da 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 bak.
Nehir yırtarsın. Üstüne basma Nehir.
Bak. Da kerim.
Koy annem. Evet.
Şimdi bunu.
Bu şekilde yapıştırıp bu şekilde yapıştırıp daha sonra da duvara takacağız biz.
Girelim mi?
Bu da bizim hatıra olarak bize kalacak. Daha sonra baktığımızda diyeceğiz ki evet, biz bunu yapmıştık. Sanki yerde bir tane daha var. Evet, bir tane kuş.
Bu da da bu. Günah olsun. Evet.
Evet, bitti mi?
Bitmedi daha. Hadi bitmedi.
Evet.
Şimdi bırakabilirsiniz.
Bitti.
Bırakın. Elleri çekiyoruz. Evet, olay bu.
Şimdi bitti.
Dur, yerde dursun. Masanın üstünde dursun anneciğim. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Ee, yapıştırmayı yaptık. Bunları bir buraya yapıştırdık. Güzelce tablomuza yapıştırdık. Şu şekilde. Ee, bu tarafımız boş kaldı. Çıkartmalarımız yetişmedi. Bunlar gerçi çıkartma değil. Böyle yumuşak yumuşak bir şeyler böyle. Ee, bunlardan daha önce de e, kelebekli falan böcekli bir şeylerim vardı. Onlar vardı ama e, çocuklar ne yaptıysa bulamadım. Şunlar da var. Bunlar da çok güzeldi aslında. Ee, bunları bu şekilde yapıştırdık. Burasını daha sonra yine bu tarz bir şey bulursam hayvanlı bir şeyler alacağım. Yapıştıracağız. E, hatta şu şekilde e, süper kahramanlar vardı. Bunları yapıştırmayı düşündüm. Daha sonra baktım ki yani bu şekilde yapıştıralım dedik ama sonra geri vazgeçtik. E, bunlar için de ayrıyetten bir tane yapacağız. Süper kahramanlar olarak olacak. Bu sadece hayvanlar olacak. Bu şekilde. E, gayet de güzel oldu. Çocuk, çocuklar keyif de alıyor. Eğleniyor da. Daha önce dolabın üzerine yapıştırmışlardı ama e, dolabın üstünde bir sürü lekeler oluştu. O zorla temizlemiştim ama şimdi onların istediği gibi oldu. En azından hem onların istediğini yapmış oldum. Hem de mobilyalarımıza zarar vermemiş olduk. Bir de duvarda da çok harika gözüküyor, emin olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Neyse, bugünlük bu kadar macera bize yetiyor. Herkese görüşmek üzere. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Sonra üstünü
Ateş, bizi beğenmeyi unutmayın de.
yapmayın.
Neyi unutmayın?